İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. O paralar nerede? Otoyol AŞ, İstanbul-İzmir otoyolunu işleten firma. İnternetteki sayfalarında diyorlar ki, projenin 1.4 milyar dolarlık faz finansmanı 15 Mart 2013 tarihinde tamamlanmıştır. Çevre yolu ile beraber Osman Gazi Köprüsü'nün yaklaşık yapım maliyeti bu tutar ediyor. Osman Gazi Köprüsü 1.2 milyar dolar. Kamulaştırma deyin, faiz vesaire deyin, siz bunu 2 milyar dolara çıkartın. Öyle 5-10 milyon liralık konser parasından bahsetmiyoruz. Milyar milyar dolarlardan bahsediyoruz. Projenin devamındaki krediler de şu şekilde. 600 milyon dolarlık Faz 2A 25 Temmuz 2014'te ve 3 milyar dolarlık Faz 2B 5 Haziran 2015'te tamamlanmıştır. Şirket diyor ki, İstanbul-İzmir Otoyolu Osman Gazi Köprüsü dahil toplam kredi tutarı 5 milyar dolardır. 2.2 milyar dolar da öz kaynak koyduk ve İstanbul-İzmir Otoyolu köprü dahil toplam yapım maliyeti 7.2 milyar dolar oldu. Hatta 2.2 milyar dolarlık öz kaynağın 1.4 milyar doları hissedarlardan alınırken 800 milyon doları erken işletme gelirinden olmuştur. Buradaki 800 milyon dolar Osman Gazi Köprüsü'nün erken bitirilip hazineden garanti parası alınmasından geliyor. Şirket buna öz kaynak diyor. Devletin parası şirketin öz kaynağı olmuş. Neyse, şirket toplam maliyeti 7.2 milyar dolar olarak açıklıyor. Peki kurdeleyi keserken Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi? 4 Ağustos 2019 Erdoğan, bugün anlamlı bir gün. Bugün İstanbul'u İzmir'e farklı bir şekilde bağlıyoruz. Yap, işlet, devretle yapıyoruz. Senin aklın ermez Bay Kemal. Anlamazsın bu işlerden. Maliyeti ne bunun? 11 milyar dolar. Devletin kasasından bir şey çıkmıyor. Alkış, alkış, alkış. Nedense hala kimse bu yol ve köprünün 7.2 milyar dolar yerine Erdoğan'ın açıkladığı 11 milyar dolara çıkan o maliyeti sormuyor, sorgulamıyor. Bakın sadece ve sadece köprü kısmına bakalım. Osman Gazi Köprüsü 1 Temmuz 2016 yılında hizmete açıldı. Şu an köprü geçiş garanti fiyatı 55 dolar. Köprüden 40 dolara geçmeye başlamıştık. Ortalama araç geçiş ücretini 45 dolar olarak alalım. Günlük 42 bin araçtan 1 milyon 890 bin dolar ediyor. Aylık para ise 56.7 milyon dolar. Ve de yıllık ödenen para da 680 milyon dolar. 2016-2025 eşittir yaklaşık 8,5 yıl ama biz yine de 8 yıl diyelim. 8 yılda Osman Gazi Köprüsü'ne hazineden ve geçenlerden ödenen toplam para 5,5 milyar dolar.
Bakın, İstanbul'dan İzmir'e giden otoyoldan bahsediyoruz. Ama köprü hariç diğer kesimleri hiç ama hiç dikkate almıyoruz. Buna rağmen sadece Osman Gazi Köprüsü'nden şirkete giden toplam para 8 yılda 5,5 milyar dolar. Şirketin sayfasında ne diyor? Aralık 2023 sonuna kadar 2188 milyar dolar kredi ana para geri ödemesi yapılmıştır. Aklınız alıyor mu? Yüzünüz kızarıyor mu? Sadece Osman Gazi Köprüsü'nden 5,5 milyar dolar alınmış ama geri ödenen para 2,2 milyar dolar. Peki ya yolun kalan kısımlarından alınan para? En az 1,5 milyar doların üzerinde bir para da yolun kalan kısımlarından alındı. Köprüden alınan paranın üstü olan 3,3 milyar dolar. Sahi nerede bu paralar? Neden kimse sormaz ki 7,2 milyar dolarlık köprü ve yol maliyeti nasıl 11 milyar dolara çıkıyor? Kimse sormaz mı sadece köprüden alınan para bile maliyeti karşılarken geriye kalan 3,3 milyar dolar nerede? Gerçekten hazine garantili bütün işler böyle ve hiçbirinin izi sürülmüyor. CHP neden bu işlerde ödenen paraların izini sürmüyor? YSS Köprüsü Osman Gazi Köprüsü'nden beter. İhaleye göre 10 yıl 2 ay 20 gün sonra devredilecekti. 3,3 milyar dolar yapım maliyetli köprü 2023 yılında devlete geçmeliydi. Hala işletmecide ve millet işletiliyor. Yılda 1 milyar dolar civarı para orada da nereye gidiyor? Kim alıyor bu paraları? Müteahhide bırakılacak para değil bu. Bu kadar kıyak baba evladına yapmaz. Devletin parasının veya paralarının izini sürmek gerekiyor. O müteahhitlerde mi kalıyor ki vergi vermeleri gerekirdi ya da başka yere mi gidiyor? Sahi o paralar nerede?